Değerli gönül dostlarımız, değerli izleyicilerimiz, bugün Kaman'da güzel bir hizmet var. Onu gördük ve sizinle paylaşmak istedik. Arif abiyle bir röportaj yapmak istedik. Burada eski koltuklarınızı tamamen yepyeni hale getirip tekrar size teslim ediyorlar. Burada da Çağlar Petrol'ün altındayız. Koltuk yenileme diyelim biz buna. Abicim merhabalar.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
İyi, çok şükür. Sen nasılsın abi? İyisin.
Allah'ın olsun. Abi yaptığınız çalışmalar çok hoş.
Allah razı olsun.
Çok güzel, çarpıcı geliyor. Yani maşallah emeğinize sağlık.
Evet, Allah razı olsun. Biz de bunun için müşterilerimizi memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Eski koltuklarımızı alıyoruz. Komple söküyoruz, iskelet haline getiriyoruz. Tekrardan sıfır gibi döşüyoruz. Ve burada yaptığımız ürünü de geri dükkanda sergileyip müşterilere beğendiriyoruz. Ondan sonra evine götürüyoruz. Yani evinde beğendirmiyoruz.
Ha burada beğeniyorlar.
Burada beğeniyor. Ha. Burada beğeniyor.
Beğenmediğiniz yer varsa burayı geri düzeltip
Beğenmediği yerde hemen diyor ki işte benim şurası böyle olacaktı. Sen niye böyle yaptın? Ondan sonra ne yapıyoruz? Geri tekrardan değiştirebiliyoruz. Ama ilk baştan aldığımız zaman ürünü konuşuyoruz.
ha, eve varmadan.
Ne istiyorum mesela koltukta model olarak?
Fiyatları da ona göre belirliyorsunuz.
Fiyatları ona göre süngerini neyi farklı farklı tabii söylüyor.
Bu yeni yapılmış galiba takım.
Bu yeni yapıldı takım. Bitti.
Klasik bir takım. Gayet de hoş olmuş.
Güzel oldu.
Abicim mesela bunları daha önceki çalışma hayatında böyle bir iş yapıyor muydun? Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Ben bu işi 35 seneden beri yapıyorum.
Nerelerde çalıştın abi?
Ben mesela Ankara'da yetiştim. Ankara sitelerinde yetiştik. Kayseri'de çalıştık. Kırıkkale'de çalıştık. Kaman'da yine bir hizmet açtık ama tutturamadık. Tekrardan denedik. 3 aydan beri bu işin içindeyiz şimdi.
3 aydır bu işle uğraşıyorsunuz.
Buradayız, Kaman'dayız. Kaman'da bu işe bir ihtiyaç varmış. Biz de geldik Kaman hemşerilerimize hizmet için. Buradayız kardeşim.
Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz, yeri Çağlar Petrol'ün hemen altı. Burada koltuk döşeme Taç abi isminiz tam olarak neydi koltuk?
Taç koltuk, Tamir, yenileme olarak.
Tamiri. Servisi burası. Buradan değerli izleyicilerimiz altta bıraktığımız numarayı arayarak bizim bu koltuğumuz var diyorsunuz. İrtibat kuruyorsunuz Arif Usta'yla ve sonra evinden alıyor. Burada istediğiniz işlemi yaptıktan sonra sizi beğendirip tekrar evinize götürüyor. Abi mesela şunu merak ediyorum. Bu verilen koltuklar kaç hafta burada duruyor? Kaç gün burada duruyor?
Mesela alıyoruz biz koltuğumuzu, biz Ankara'dan getiriyoruz. Burada bizim bir kumaş şeyimiz yok Kaman'da. Ankara'dan siparişimizi veriyoruz ama aynı gün anlaştığımız zaman 3 gün sonra kumaş elimize geçiyor. Biz süreyi 10 gün veriyoruz.
Maksimum 10 gün diyorsun.
Maksimum 10 gün veriyoruz. 10 gün içinde teslim ediyoruz. Yani bu 9 gün olabilir, 8 gün ama biz 10 gün veriyoruz.
Ama maksimum da 10 gün diyor.
Sözümüzün arkasındayız yani.
Hadi.
11. gün demiyor.
Ama açık olmayalım diye. Peki abi mesela tek bir koltuk olsa, tek koltuktan bahsediyorum. Tek üçlü bir koltuk. Bunun yüzünü değiştirmek istiyor.
Evet.
Mesela aşağı yukarı bize fiyat olarak neye mal olur?
Yani ortalama.
Tek sadece mesela diyelim ki şey değişmedi. Sadece yüzü kirlenmiş, yıpranmış yüzü. Sadece üstündeki perdeden bahsediyorum. Kaça mal olur mesela?
Mesela bir tekli, ikili koltuktan bahsediyoruz.
Üçlü koltuktan bahsediyorum.
Üçlü koltuktan bahsediyoruz.
Mesela bizim şöyle söyleyeyim, Kaman'ımızda en çok kullanılan bu Makas da var ya, çekince akşam yatıyorsun.
Sadece
Yatak niyetinde olan.
Kanepe üzerinde.
Ha, kanepe diyorum ben.
Şimdi kanepe üzerinde şu şekilde diyoruz biz. Kanepenin bazıları diyor ki işte kolları farklı olsun diyor.
Kolları değiştirebiliyorsun.
Model olsun, desen olsun diyor kolları. Kolları ahşap oluyor. Kolunu değiştirip kumaşlı vaziyette de yapabiliyoruz. Yani müşterinin tamamen kendisine kalmış bir şey.
Tamamen zevkine göre.
Ama diyor ki benim koltuğumla hiçbir şekilde oynama. Tamamen bu şekilde yap. Bana o şekilde ver diyor. Ona göre fiyat veriyoruz.
Peki mesela kanepelerde bazı şey var.
Kanepelerimiz
Yaylar var. Mesela yayları iptal etmek istiyor derlerse.
yayları iptal etmek istiyorsa yerine sünger koyuyoruz. Mesela yayın genişliği kaç santim? 13 santim. Biz 13 santim üzerinden sünger koyuyoruz ki içinde şey kalın, ince kalmasın diye.
Evet.
Dolgun dursun, rahat etsin. Onun için yay atıyoruz. Sen istemiyorsun yayı.
He.
Bize diyor ki sünger gelsin. Ben de diyorum ki en iyisini D28 daha senin 32, bunlar tabii fiyatlar farklı farklı. Bunu müşterilerle görüşüyoruz. Diyoruz ki işte nasıl bir sünger istiyor? Diyor ki benimki iyi olsun. Uzun süreli kullanayım. Bütçem diyor el vermiyor. Gariban.
Evet.
Biz de diyoruz ki o zaman ona göre fiyatı da düşük tutuyoruz. Kamanımıza yeri açtığımız için burayı. Fiyatı yüksek de tutmuyoruz. Yani normal kendimizi biraz da Kaman'da tanınalım diye. Fiyatı da düşük tutuyoruz. Bir tane kanepeyi biz 1,5 milyara yapıyoruz. Tek kanepeyi.
Evet abi.
Ama çekyat olursa tabii 3000 liraya çıkıyor.
Ha, fiyatları zevke göre de fiyatlar değişiyor.
Çekyat farklı. Tabii. <clears throat> Ona göre değişiyor.
Abicim yani elinize kolunuza emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel de yani olmuş, benim çok hoşuma gitti. Değerli izleyicilerim, siz de burada kanepemizi işte değiştirmeye gücü olmayanlar olabilir. Belki işte bir manevi değer olabilir. Burada koltuklarınızı değiştirmek istiyorsanız sizi Çağlar Petrol altında Taç Koltuk Tamiri Yenileme Servisine bekliyoruz. Numaramızı altta verdik. Arif abim gereğinden kaman televizyonu derseniz gereğinden fazla yardımcı olacağını düşünüyorum zaten. Buradan teşekkür ediyorum abi. Allah kolaylık versin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun kardeşim.
Eyvallah.
Ayağınıza ömrünüze sağlık.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İnşallah Kamanımıza bir faydalı oluruz.
İnşallah abi, çok güzelmiş. Gerçekten emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, hoşça kalın, dostça kalın, aşkla kalın.